Şu anda bu oyuncuyu görüyor musunuz? Bu oyuncu arkadaşlar Lifting Simulator'da en büyük kişilerden bir tanesi. İsmini biliyorsunuz. Ne lan, dur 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 dur. Şu anda alışveriş merkezinde arkadaşlar. Nereye gidiyorsun sen? Dur bir dakika. İsmi bu işte, gördüğünüz gibi D1BK. Gördüğünüz üzere de görüyorsunuz değil mi? Lifting Simulator'daki en büyük kişilerden bir tanesi Mall Tycoon'daydı. Video çekiyorum şu anda. Alışveriş merkezinde büyük olay. Alışveriş merkezi sahibi kafayı yedi. Şu anda bütün herkesi katlediyor. Ama satıyoruz biz burada. Oo, hoş geldiniz. Ya çocuklar çekilin gözünü seveyim. Başka dükkana hadi. Hadi anneniz babanız nerede? Gidin şuradan. Gitmiyorlar da ya. Ne yapıyorsunuz lan burada? Abi bu adam masaj yapıyorsa kimse girmez zaten. Aha girdi. <laughs> Zaten küçücük bir şeysin, çok dikkatli ol ha. Oğlum ne yap, tuvaletini yapamadan mı çıktın sen? Ne oldu öyle? Niye öyle yürüyorsun? Kabız galiba bu ha. Hop, şşt. Zeytinyağı, kayısı, yumuşat. Okey. Selamünaleyküm kardeşlerim. Aleykümselam, artık yoruma yazarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bugün burada biz alışveriş merkezi üreteceğiz. Asansörlü kat kat var ya, bildiğin alışveriş merkezi gibi. Ve buraya gelen müşteriler çok ilginç. Şimdi onu bakacağız, hemen hızlı bir şekilde Tycoon'umuza başlıyoruz. Hayırdır abi? <laughs> Açılacak dükkanlarda siz de bir tane dükkan almak istiyorsunuz galiba, anladım. Ama gidin kendi alışveriş merkezi kendiniz kurun. Ay kız gitti. Daha dükkanın ilk açılışını yapmadık. Anında cinayet işlendi burada. Lan oğlum artık yeter, bu insanlar neden ölüyor? Hemen duvarlarımızı koymaya başladık. Vay çok iyi ve burada çok gizli bir şey var. Duvar var. <laughs> Sadece perdeden ibaret galiba burası. Şimdi oyunun en güzel noktalarından bir tanesi biliyor musun? Şu sanki kasa gibi paranın oraya girmesi. Bakın arkadaşlar 75-78 para var ve 81 para bankada. Hemen şurada 3 katlı bir bina gördüm, oraya gidiyorum. Oo bir dakika bir dakika, çok sevdim. Kapanmadan. <laughs> Çok iyiymiş be. Dükkanı buradan da kapatabiliyoruz ha. Harika. Burada gördüğünüz gibi alışveriş merkezindeki gibi alışveriş merkezine çok gidenler burada mı? Ya da ne bileyim annenizle babanızla çok seviyor musunuz? Oo, yürüyen merdivenle ne kadar yapmışlar. Müşteri yok. Hadi lan yalandan yalandan makineye basıyor. Dükkanda kimse yok oğlum. Kime ne satıyorsun? Bak bak hareketlere bak. <laughs> Allah'ım. Kızlar ne izliyoruz? Biraz tipiniz şey ama kayık ama olsun. Neden kayık olduğu belli çünkü ekranda hiçbir şey yok. <laughs> İzleyin. Ne izliyorsunuz? Burası ucuz alışveriş merkezi zaten. Ne bekliyordunuz ki ya? Hadi gidelim. Oyunda iki tane şu dükkandan satıyor abi. Merak ettim. Aldığım zaman otomatikman geliyor mu? Nerede dükkanım? Abi neye para verdim ben? Acaba üst katlarda mı açıktı? Gitti para. 606. Hemen şuradan başlayalım o zaman. Hemen kapımızı ve buraya bir de basamak koyduk. Hemen pencerelerimizi de kapatalım. Dükkanlara geçmek zorundayız. Aha başlıyoruz. Vay security mi? Hırsız da girsin. 300 para vermeye gerek yok. İlk mağaza... Ha seçiyormuşuz. Tamam. Hemen bir tane... Abi içindeki malzemeleri bile koymak gerekiyor. Hemen şu anda mağazamızı doldurmaya başlıyoruz. Vay çamaşır makinesi satıyoruz burada. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İlk müşteriler gelecek mi? Bitti vallahi, para bitti. Buy check. Aa, bunu almadan dükkan sahibi gelmiyor demek ki. Buyurun güzel çamaşır makineleri, boş makineleri en boşlarından ha hem de ha. Aldığın zaman makine eve getiriyorsun, bomboş geliyor. Sadece kasadan ibaret. Security mi?
Aha vallahi aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi acaba security niye aldık onu da bilmiyorum ama hayırlı işler diliyoruz ya. Kimse gelmiyor abi. Harika, bitirdik. Buraya fırınlarımızı, buzdolaplarımızı koyduk mu geldi gördünüz mü? Bak burada da eleman direkt başladı. Evet, selamünaleyküm. Senin yanmış. Nerelisin sen? Roblox'un malı. <laughs> Aa, bu kim? Sen kimsin lan? Dükkanda bayağı bir ses var ama şu anda bakıyorum dükkanda sadece bu var. Lan ben sizi benim Roblox'taki arkadaşlarım sandım. Bunlar da şeymiş, fake'miş. İndirim var ha bak, bugün özel %25 indirim. Bak başka yere gitme. Al şuradan bir şey al bir şey. Lan boş çıkma bak adam. Ne yaptılar lan buna? <laughs> Oğlum burada kocaman aletler vardı, küçük çantayla çıktı bu. Lan dükkanında başka bir şey mi satıyorsun? Aferin aferin, yağlı müşteriler iyidir. O zaman yeni mağazamızı açalım. Aa, inventörümüze geliyormuş. Bu arada gördüğünüz gibi bir mağaza koydum. Bu arkadaşlar normal şartlarda Robux'suz alınamıyor. Ben özellikle Robux'lu aldım ama bu dükkanı doldurabilecek para yok. <laughs> Son şeyi de koyduk mu? Ova! Hanımefendi merhaba. Mücevher taktınız mı? Ben size vereyim, takın buyurun. Şey yani mağazada mücevher. <laughs> Siz oğlum yürüyün gidin lan, adama bak. Mücevher çalarsınız değil mi? Robux'lu ya. Yürüyün lan. Hemen o zaman şuraya buy area diyoruz. Buranın galiba mağazalarını bitirmek daha mantıklı olacak. Yani şunlar hep ıvır zıvır para harcayacak şeyler. Ben o zaman bir tane de şuradan bank alayım arkadaşlar. 80 Robux'a da bunu aldım. Önemli şeyler bunlar. Bir dakika. Bir dakika. Çok fazla para. Banka alışveriş merkezinde, daha doğrusu ATM olmazsa ama ATM'de galiba oyunda yok. Oo, burası güzel bir yer yapmış. Bak banka ya. Oğlum döviz bürosu lan burası. Beni mi yiyorsunuz harbiden ha? Hemen 500 de verelim. Oha, oturabiliyoruz da. Harika. Ama artık yeter, gözünü seveyim arkadaşlar, yapmayın ya. Adam bile mal mal bakıyor, şuraya bak. <laughs> Durumdan bir haber. Gerizekalıya bağlama, onlar bizden bizden. Adamlar benim bankayı patlatacak. Ha, bundan önce süpermarketteki gibi arkadaşlar baksanıza, buranın galiba müşteri sayısını arttırmak için yapmamız gereken şeyler. Food ve beauty. O yüzden buraya ilk başta bir yemekle başlayalım. Ardından da bir sonraki dükkan neymiş? Bir sonraki dükkanda beauty koyacağız. Hemen malzemeni yerleştirelim. Bench'imizi koyduk. Buraya da hemen milkshake'lerimizi. Harika. Hoş geldiniz hanımefendi. Çalışıyor. Adam akıllı adam sus beni ha. Asgari ücret ayrıyetten fazladan çalıştıracağım, prim de yok. Arkadaş gerizekalı dükkanı yok burada. Çıkar mısınız dışarıya lütfen? Ya güvenlik almadık mı biz? Security. Dükkana gerizekalılar gelmeye başladı. Bu arada store merkezinde Rare'e öncelik verin çünkü arkadaşlar bir şey aldığınız zaman otomatikmen değişiyormuş, bilginiz olsun. Şu anda burayı aldık ama yapacak bir şey yok. Harika. Bu dükkanda başladı. Ana sen ne yapıyorsun lan öyle, nasıl aldın onu? Lan ben de aldım. <laughs> Her şey alabiliyoruz galiba. Bu bana benziyor, ben değil değil mi o ya? Ben değil ya bu, ben değil, benim kıçım böyle değildi. Bunun kıçı daha büyük, benimki küçük. İşte bu, gördüğünüz gibi epic bir dükkan koyuyorum. Bunu koyduktan sonra kaçırmayın çünkü eğer diğer dükkana geçerseniz hemen bütün liste yenileniyor arkadaşlar. Koyduk, tamamladık mı? Hoş geldiniz, merhaba efendim, alabilir miyim? Teşekkür ederim. Burası daha fazla para verecek. Buyurun. Geçin işte, alın alışveriş yapın ya. Asansörü inşa ettik. Oo, kaç kat? 12 kat mı? Yapma abi ya. 4.1 dolara buranın Abi bu ne? Sandalyemizi koyduk. Buraya arkadaşlar açtığımız dükkanın inanın hani ne işe yaradığını bilmiyorum. Hani daha fazla para veriyor olabilir. Çünkü en büyük bir mağaza yani. Diğer mağazalara göre en büyüğü bu. Ve anında doldu. Kaç tane müşteri var burada? 6 tane çalışan, paralar gidiyor. Vay eskalator. Şu anda ikinci katı direkt açtık. Vay, hem asansörle artık aynı. O bu ne ya? Japonya'da mıyız abi diğer taraf? Üst kata çıktık, ses yok. Bir aşağı inelim. Başlıyor sesler. <laughs> Şuraya bir tane teksen inşa edelim. Oo, bir tek sadece sattığımız şey tornavida ve testere, bir de kürek. Bir de bu kazma herif var. <laughs> Onu da kullanmak isterseniz. Hadi güzel bir rare ya da epic geliyor mu? Ya hiç gelmiyor ki, bu nedir ya? Dilini çek içeri, dilini çek içeri, dilini çek içeri. Oğlum sana diyor lan, dilini çek içeri. Adamlar da, oğlum bu benden bayağı büyük ya. Yok bir şey. <laughs> Adam büyüdü, kalıplı çıktı. Buyurun efendim, hoş geldiniz, oturun. O ne ya? Bir dakika. Ben de oturayım. <laughs> Oğlum beni. Aa, gel bakayım bro. <laughs> Abi punkçı yapıyor burası, bilginiz olsun. Hemen bir epik daha koyduk ve kapılı. Hemen inşa edelim arkadaşlar. Güzel, şöyle bir bayağı bir paramız varmış. Yukarı katlara çıkıyoruz galiba. Kitaplarımızı da koyduk. Satış başlamıştır, buyurun efendim. Oğlum sen de bütün her şeyi alıyorsun. Ayakkabı, şapka, saç. <laughs> Elektronik store'a ihtiyacımız varmış. Hemen tamamlayalım. Satışa başlasın. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Buyurun efendim. Video oyunları açılışı başlamıştır. 2022 FIFA. Gelmedik galiba değil mi 2022'ye? Daha önceden getirdik biz. İşte buydu. Organik meyve ağaçları geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun, buyurun. Yeni dükkanımızı açtık. Maalesef bu kadar yavaş gidiyoruz. Her şeyi söylemek zorundayım. Karanlıklar Prensi. Galiba bayanlar için. Oo, şimdi şekilli şekilli bayan gelir buraya. Merak ettim, erkek girecek mi? Anıl? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ana! Ne yaptın yüzüne? Bu da bedavaya bulmuş gibi her şeyi yapıyor ya. Kardeş dur, dikkat et, aşağı düşme. Lan oğlum mal mısınız? Kitapları okumayın öyle. Çit yok burada, aşağı düşeceksiniz ya. Buranın da mağazası sadece. Şu anda çok merak ettim burada ne var. Gerçi diğer tarafta üst sinema salonu falan vardı ama. Abi burası bayağı bir para yiyor ama burası galiba bayağı para yemeyle beraber bayağı bir para da veriyor. Ya yemin ederim punkçı halimden sıkılmaya başladım. Yok artık, bütün merdivenlere para mı? Gitti. Ama salon efsane. Bitti mi yani? Oo, gelmeye başladılarsa tamam efendim. Hoş geldiniz. Saçınızın bir kısmı yok, önlere yatmışsınız. Bence onları arkadan atın da şuralar kapansın. Çünkü çok çirkin gözüküyorsunuz. Abi buraya erkekler giriyor gerçekten. Ya arkadaş yanlış hamleler yapıyorsunuz. Ne yaptın sen kendine? Dükkanı kapatacaklar ha diyeyim ben. Üçüncü katımız 93 bin dolar mı? Abi para kalmadı yukarıya gelene kadar. Ne yaptınız?
Bu katımızda da su açıldı. Hoş. Buyurun efendim, yukarıyı tamamlayalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Gele gele hadi. Siz ne yapıyorsunuz burada artık? Gidin defolun ya. Bu dükkan çok tehlikeli bir dükkan. Şu anda masaj dükkanını koyuyorum. Allah! Çok merak ettim. Dükkanı ziyaret etmeye geleceğim. Burada neler oluyor bitiyor görmek istiyorum. Bayan dikkat et, müşterileri memnun ediyoruz. Buraya kıyafet dükkanı. Buraya arkadaşlar hemen şurayı da tamamlıyorum. Yine aynı şekilde video oyunları satacağım burada. Burada da 2023'ün getirdik. Kaçak yollarla Çin'de yapmışlar, aynen getirdik. Satacağız onları da inşallah. Vallahi helal kazanç mı bilemiyorum orasını ama koyalım satalım hadi. Abi ben ilk defa gördüm. Kravat dükkanı diye bir şey mi varmış ya? Burada da kumaşlarımızı, perde gerçi perde çeşitleri falan satacağız. Şu anda bu dükkanın da son rötuşlarına geldim. Bu katı da bitiriyorum valla. Çok tehlikeli. Üçüncü katın tuvalet galiba burası. Bismillah abi, nereye girdik şu anda ya? Dur bakalım. Harbiden galiba tuvalet inşa ediyoruz. Ya tuvaletten para mı kazanıyoruz? Niye koyuyoruz ki? Bir alışveriş merkezinde tuvalette parayla olmalı aslında, ben diyeyim. Ama bu benim dükkanıma ait. Diğer dükkanları bilmem. Ayrımcılık hemen burada da başlamış. Neden kızlarla erkekler aynı tuvalette yapamıyor ki? Ay baba pisi var. İşeyebiliyoruz mu? Yok. <laughs> Oğlum ne yap? Tuvaletini yapamadan mı çıktın sen? Ne oldu öyle? Niye öyle yürüyorsun? Kabız galiba bu he. Hop, şşt. Zeytinyağı, kayısı, yumuşat. Okey. Bir dakika, gelmeyin buraya, gelmeyin. Ne yapıyorsunuz lan burada? Abi bu adam masaj yapıyorsa kimse girmez zaten. Aha girdi. <laughs> Zaten küçücük bir şeysin, çok dikkatli ol ha. Bu dördüncü kata çok önemli bir şey var. Çünkü galiba bildiğim kadarıyla şöyle bir... Evet açtık. Üçüncü katı tamamladık, harika. Bakın çünkü dördüncü katta bu kitapta nedense böyle bu uyarı veriyor. Bayan hayırdır ha bayan, bu ne haller, şuraya bak. Acayip acayip ipli ipli bir şeyler giymişsin. Alışveriş merkezi açtık ya. Dördüncü kata çıktık ya, ne yapıyorsun? Koca mı arıyorsun? Yürü git ya, evliyim ben. Hadi atmayayım seni aşağıya bak ha. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Merak ettim şu anda ne geliyor. Yine üst kata doğru çıkılacak mı? Bu katı bitirirsek neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ve onu görmek istiyorum. Haydi bakalım. Oğlum sen ne yaptın kendine ya? Allah'ını seversen ya. Elbise dükkanından da kara elbisesi almış. Oha bu ne? Ama satıyoruz biz burada. Oo hoş geldiniz. Ya çocuklar çekilin gözünü seveyim. Başka dükkana hadi. Hadi anneniz babanız nerede? Gidin şuradan. Gitmiyorlar da ya. Yeni katımız 734 bin dolara şu anda açıldı. Dışarıya başka şeyler geldi. Gördünüz galiba. Candan ne yapıyorsun? Zıplasana bir, zıpla zıpla. <laughs> Şu anda buraya galiba baya baya bildiğin araba park etme yeri geldi. Şu anda müşteri sayım artacak. Oyun safının alışveriş merkezi. Harika. Yalnız çok da az bir park yeri varmış ya. 5-6 tane müşteriye kaldıysak eyvah. Aa yok, geldi geldi, bayağı bir park yeri geldi. Bu ne, nasıl bir şeydir? Arabaları ben niye <laughs> alıyorum arkadaşlar? Abi bu ne? Müşteri gelmeyecek o zaman bunda ya. Şeyde en azından müşteri geliyordu süpermarket oyunda ama burada biz kendi arabalarımızı kendimiz alıyoruz. Var mı böyle bir şey? Vay, iPhone 587 yıl 2050.
<laughs> Görkem o tip ne Allah'ını seversen. Kapatıyoruz, çıkın. Merak ettim şu anda buradan müşteri çıkarsa ne olur? Aha Candan kendinle karşılaştın. Kendini nasıl hissediyorsun? Gel gel. Video çekiyorum şu anda. Alışveriş merkezinde büyük olay. Buyurun hoş geldin. Buyurun buyurun gelin. Alışveriş merkezi sahibi kafayı yedi. Şu anda bütün herkesi katlediyor. Flash flash flash. Yakında bu alışveriş mağazasına var ya bir dünya insan gelecek. Sadece bu haberden dolayı arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu oyun 12 katlıymış arkadaşlar. Çok ciddi bir para bitireceğim ve 12 katı birden bitireceğim. Yani kal 4 5. kata çıktım ama toplamda daha bayağı kat var. Evet arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Videonun sonu Allah'a emanet olun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.